Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Cronbach alfa değerlerinin, yani içsel tutarlılık katsayısının nasıl hesaplandığını göstereceğim. Şimdi normalde e, geçerlilik güvenilirlik çalışması yapmıyor iseniz Cronbach alfa çok fazla hesaplanmaz. Ancak bunun hesaplanması kolay olduğu için e, tezlerde danışman hocalar bunun Cronbach alfa değerlerini <coughs> hesaplanmasını istiyorlar. Yani bu tez çalışmasında da içsel tutarlılık katsayılarını e, hesapladık. Onların da şu şu aralıkta olduğunu gördük şeklinde. E, özellikle iyi çıkarsa, e, ki genelde iyi çıkıyor, raporlanmasını istiyorlar. Şimdi bizim elimizde e, bu sıra sütununu e, defalarca söylediğim gibi e, verilerimizi girerken mutlaka oluşturmamız gerekiyor. E, bunun haricinde bir tane ölçeğimiz var. Toplam otuz iki sorudan oluşuyor bu ölçek. E, mizah tarzları ölçeği. Bu ölçeğin ilk sekiz sorusu katılımcı mizah, ikinci sekiz sorusu e, kendini yıkıcı mizah, üçüncü sekiz sorusu saldırgan mizah, dördüncü sekiz sorusu e, kendini geliştirici mizahı ölçüyor. E, dolayısıyla bunları Excel'e girdikten sonra e, S P S S programına atacağız. Verileri aynen bu şekilde kopyalayıp yapıştıracağız. E, arkasından da e, tüm alt boyutlar için ayrı ayrı e, Cronbach alfa değerlerini hesaplayacağız. Şimdi daha önceden Excel'de oluşturduğumuz bir tablo vardı. Bunu e, silelim, clear diyelim. Bütün verileri kaybetmiş olalım. E, burada verilerimizi öncelikle Excel formatındaki dosyamızdan kopyalıyoruz. Daha sonra bunu e, S P S S formatına yapıştırıyoruz. Burada önemli olan husus, e, gördüğünüz gibi S P S S bunlara otomatikman değişken isimleri verdi. Şurada Variable View'e gelirsek işte on ikiden e, kırk dörde kadar değişken isimleri verdi. Bunları düzeltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Analizleri yaparken bir karışıklıkta karşılaşmamanız için bunları düzeltmemiz gerekiyor. Şu anda tek ölçek olduğu için, yani çok ölçek olduğu zaman ölçeğin baş harfleri, yani mizah tarzları bir, işte mizah tarzları iki şeklinde veriyorduk şeyleri. Bunu siz böyle yapın. Ama ben şimdi durumu hızlandırmak açısından bunu kabul etmedi. Neyse, mizah tarzları üç şeklinde gidelim. Mizah tarzları dört. Bunu otuz ikiye kadar yapmak zorundayız arkadaşlar. Bütün sorular için. Bu arada da Cronbach alfa değerinin ne olduğunu konuşalım isterseniz.
Cronbach alfa değeri Türkçe'de içsel tutarlılık katsayısı olarak bilinir. Soruların birbirine yakın şeyleri ölçüp ölçmediğini aslında e, anlamamıza yarar. Yani e, bir soruya bizim katılımcılarımız e, sekiz tane soru var diyelim herhangi bir alt boyut için. Katılımcılarımız bu sekiz sorunun yedi tanesine altı yedi civarında, yedili Likert ölçeğini düşünürsek altı yedi civarında cevap verirken bir tanesine iki üç civarında cevap vermiş çoğu kişi. Böyle bir durum söz konusuysa bu Cronbach alfa analizi sonucunda ortaya çıkacaktır. Yani o soruyun olduğu alt boyutun Cronbach alfa değeri düşük çıkacaktır. Ve o soruyu sildiğimizde Cronbach alfa değerinin ne olacağını da biz analiz etmiş isek o soruyu şeyden, ölçekten çıkartabiliriz. Şimdi verilerimizi girmeye, verilerimizi isimlendirmeye devam edelim. Excel'den S P S S'e atmanın en zor ve en çetrefilli kısmı da bu. Ancak sandığınız kadar uzun sürmüyor. Sandığımız kadar uzun sürmüyor. Excel'den atmamış olsak da S P S S'te yine aynılarını yapmamız gerekirdi. M T yirmi dokuz, M T otuz, M T otuz bir ve M T otuz iki şeklinde kodladık. Data View'e geldiğimizde bunun düzgün olduğunu gördük. Şuradan bir kaydet e, deyip e, verileri kaydetmiş olalım. Şimdi Cronbach alfa değerlerini hesaplayacağız. Mizah tarzları ölçeği ve bunun dört tane alt boyutu için. Öncelikle Analyze bölümünden Scale e, sekmesine geliyoruz. Buradan Reliability Analysis tıklıyoruz. Şimdi bizim önce ölçeğin tamamı için yapalım. Dolayısıyla bütün soruları almamız gerekiyor. Shift'e tıklayarak bütün soruları aldım. Scale kısmında Scale if item deleted, yani bana Cronbach alfa değerini ver bu e, otuz iki tane alt boyutun birlikte. Ancak içlerinde problemli varsa onu sildiğim zaman Cronbach alfa değerimin ne olacağını da göreyim.
diyebiliyoruz. Burada scale if item deleted'i işaretlersek bize bunun sonucunu da verecektir. Şimdi OK'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi output tablosunda otuz iki tane item'ın, otuz iki tane sorunun Cronbach alfa değeri sıfır nokta yedi yüz on dört. Gayet iyi bir değer. Kullanılabilir. Çok güzel bir değer. M T biri silersek yedi yüz on beş olacakmış. M T ikiyi silersek yedi yüz beş olacakmış. Gördüğünüz gibi genelde bizim yedi yüz on dört değerinden düşük değerler var. Yüksek değerler de var. Bakın M T on beşi silersek yedi yüz yirmi yedi olacak aslında şeyimiz. Daha yüksek var mı? Bakıyorum. yedi yüz yirmi sekiz var. Çok da daha yüksek olan şey yok. Dolayısıyla biz e, ölçeğimizin tamamı için, yani otuz iki soru için Cronbach alfa değerini hesaplamış olduk. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu sıfır nokta yedi yüz on dört değerini alıp tezinize yazıyorsunuz. Şimdi aynı şeyi alt boyutlar için yapalım. Yine scale'e geliyoruz. Reliability Analysis. Bunları az önce atmıştık buraya. Bunları buradan alıp kaldırıyoruz. İlk sekiz soru için atıyoruz. Bunun için bakıyoruz. üç yüz seksen beş çok düşük bir değer. Yani ilk sekiz sorunun Cronbach alfa değeri sıfır nokta beşin altında, sıfır nokta beş yüzün altında. Ee, böyle bir şeyle karşılaşırsanız bu büyük bir problem arkadaşlar. Ee, şeyinizin, e, sorduğunuz soruların, yani bu ilk sekiz sorunun e, birbiri arasında çok tutarlı olmadığını gösteriyor. Bakın ama M T bir, yani bir numaralı soruyu silerseniz eğer Cronbach alfa değeriniz dört yüz altmış yediye çıkacak. yedi numaralı soruyu silerseniz eğer beş yüz elli yediye çıkacak. beş yüz elli yedi kabul edilebilir de bir değer. Dolayısıyla sizin yedi numaralı sorunuza verilen yanıtlar aslında problemli. Yani e, diğer sorulara altı yedi, altı yedi şeklinde ya da beş altı şeklinde cevap verilirken yedi numaralı soruya genelde dört üç şeklinde cevap verilmiş ya da tam tersi. Diğer sorulara yüksek puan verilirken yedi numaralı soruya biraz problemli e, puan verilmiş. E, dolayısıyla o yedi numaralı so- sorunun problemli olduğunu anlıyoruz. Böyle bir durumla karşılaşırsanız şunu yapabilirsiniz. E, tezinize yedi numaralı soruda problem olduğunu gördüm. Bu soruyu çıkardım. E, bu alt boyutu hesaplamasında e, bu yedi soru üzerinden, geriye kalan yedi soru üzerinden yaptım diyebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Eğer sizin ölçeğiniz toplam puan üzerinden bir değerlendirme yapıyorsa, siz de bunu yedi soru üzerinden değerlendirirseniz sekiz sorulukta maksimum puan elli altı iken yedili Likert'i düşündüğümüzde yedi sorulukta kırk dokuz oluyor. Dolayısıyla bunu tartışma bölümünde tutup da benim örneklemimin işte katılımcı mizah alt boyutundan aldığı puanlar işte geçmişte yapılan şu şu kişi tarafından yapılan çalışmanın puanlarıyla karşılaştırıldığında benimkinin daha düşük olduğunu görüyorum diyemezsiniz. Çünkü O çalışmada sekiz soru değerlendirildi. Sizde yedi soru değerlendirildi. Bunlar da e, aslında tezinizi yazarken göz önünde bulundurulması gereken e, küçük püf noktalar. Aynı şeyi diğer sekizli grup içinde yapabiliriz. Eğer sorularımız sıralı değilse, yani mesela bazı ölçeklerde oluyor dokuzuncu, on üçüncü, on beşinci, işte otuz birinci sorular bir alt boyutu oluşturuyorsa bunları da birlikte seçip OK deyip bakın Cronbach alfa değeri çok düşük çıktı. Çünkü saçma sapan birbiriyle alakası olmayan yerlerden sorular seçtik. Eksi sıfır nokta dokuz yüz doksan iki çıktı. Kabul edilebilir bir şey kesinlikle değil. Cronbach alfa değeri böyle hesaplanıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.